Şunu unutmayalım. Bizim temel argümanımız Rumların nesi varsa bizim de olacak. Yani Rumlar zaten gelip bizi idare edecek değiller. Onlar bize yeni hedefler, onlar bize işte başka şeyler koyacak değiller. Bunlar bize ait şeyler olarak kalacaktır. Belki de zaten biz bunları talep ettiğimiz için da çözüm olmamıştır bugüne kadar. Bu da başka bir siyasi tartışma konusu. Ama biz bu taleplerimizden vazgeçmiyoruz ki. Yani biz KKTC'nin karşısına alternatifi olarak Rumlar bizi idare etsin argümanını koymadık şimdiye kadar. Her halükarda kendimizi kendimiz yöneteceğiz. O zaman Bu aidiyet duygusunu çok iyi yaptın, gündeme getirdin bu konuyu.
Tamam.
Şimdiden başlayarak güçlendirmemiz lazım. Ha, tabelamızda KKTC olabilir, Kuzey Kıbrıs Devleti olabilir, Kıbrıs Türk Devleti olabilir, Kıbrıs Türk Yönetimi olabilir, bilmiyorum. Ama mesela Annan Planı'nda Kıbrıs Türk Devleti'ydi. Yani ne fark eder?